Verilen parçadan hareketle seçeneklerde yer alan ifadelerden hangisine ulaşılamayacağı sorulmuştur. Parçamıza baktığımızda İslam dininin paylaşma ve yardımlaşmaya büyük önem verdiği ifade edilmiştir. Bu durumun en önemli göstergesinin de İslam dininde paylaşma ve yardımlaşmanın önemiyle ilgili ibadetlerin yer almasıdır. Bu ibadetler farz olan zekat, vacip olan kurban ve fitre ibadeti, sünnet olan sadaka-i cariye ve sadaka ibadetleridir. Dolayısıyla seçeneklerimize baktığımızda kurban kesme, yardımlaşma ve paylaşma ile ilgili vacip olan bir ibadettir ifadesi doğrudur. Zekat, İslam dininde yardımlaşma ve paylaşma ile ilgili farz olan bir ibadettir ifadesi doğrudur. Sadaka-i cariye İslam'da paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili sünnet olan bir ibadettir ifadesi doğrudur. Fakat İslam dininde maddi yardımlaşmanın sevabının manevi yardımlaşmadan daha fazla olduğuna dair bir ifadeye yer verilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.